Adana'da gece başlayan sağanak yağış sebebiyle yollar adeta göle döndü. Devlet su işlerine ait boş sulama kanalı ise yağışla birlikte doldu. Kent genelinde aniden bastıran sağanak yağış nedeniyle sokaklar, caddeler ve bulvarlarla adeta göle döndü. Merkez Seyhan Yüreğir, Çukurova ve Sarıçam ilçelerinde etkili olan sağanak yağış hayatı olumsuz etkiledi. Yollar adeta göle dönerken sürücüler trafikte araçlarını kullanmakta güçlük çekti. Birçok araç sürücüsü ise yolların su altında kalmasından dolayı araçları arıza yaptı. Devlet su işlerine ait sulama kanalı ise gün içerisinde boşken yağmurla birlikte suyla doldu.